Çok değerli öğrencilerim, bu dersimizde cim harfinin çalışmamızı yapacağız. Cim harfi kendisine benzeyen cim, h, h grubundan üçü de aynı şekilde yazılmaktadır. Cim'de bir nokta, H noktasız, H da üzerinde bir nokta. Şekil olarak, yazılım kuralları olarak, yazılış itibariyle üçü de aynıdır. Sadece noktalarına dikkat edeceğiz, o kadar. Serbest halde yazıldıklarında çanaklarını muhafaza ederler. Aynı familyanın ürünleri olarak düşünün, fertleri olarak düşünün. Cim harfi başta çanağını atıyor, ortada iki tarafına bağlantılı kollarını açıyor.
Bağlantı koluyla birlikte yine önceki harf
Kelimenin sonunda da çanağını tamamlıyor. H da aynı, noktalı, H da aynı. Özet olarak bunları topluca verdikten sonra ayrıntılı yazı çalışmamıza başlayabiliriz. Şimdi cim harfini dört hamlede yazacağız. Birinci hamlemiz soldan sağa doğru üst çizgisini oluşturmak. Buna bir diyebiliriz. Daha sonra çanağını oluştururken sağ uçtan aşağı doğru yay şeklinde yarıya kadar çekeceğiz çizgimizi veya hiç elimizi kaldırmadan da iki ve üç hamleyi, üçüncü hamleyi tamamlayabiliriz. Dördüncüsü de nokta olacak. Evet. Burada elimizi kaldırmadığımız için çanağı bir numarayla belirttik. iki dedik, noktayı da üç dedik. Şimdi serbest halde yazılışına satırdan devam edelim. Evet. İşaretimiz soldan sağa doğru olacak. Burada ok işaretine dikkat edelim. Hatalı olmuş. Evet. İkinci hamlemiz çanak oluşturmak. Üçüncü hamlemiz nokta arkadaşlar. Evet, hiç elimizi kaldırmadan üç hamleyi zihnimizde oluşturarak harfimizi yazmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş hızlandıracak olursak elimizi çok daha rahat yazmaya başlarız. Böylece cim harfinin serbest halde yazılışını hep beraber çalışmış olduk. Değerli arkadaşlar, şimdi cim harfinin kelimenin başındaki şekline geçelim. Çanağını gizledi veya attı, sadece noktasıyla, alttaki noktasıyla kaldı. Oradaki bağlantı kısmına lütfen dikkat edelim. Evet, kendisinden sonraki harfe bitişme kolunu açık bıraktı. Evet, cim harfi kelimenin başında bu şekilde yazılmaktadır. Satırımızı tamamladıktan sonra isterseniz harekete verelim veya önce yönlerini belirtelim. Soldan sağa doğru birinci hamle, ikinci hamle sola doğru. Cim harfinin baş kısmını tamamladık ve noktayla da üçüncü hamlemizi gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar, cim harfinin kelimenin başında olma haliyle ilgili örneklere başlayalım. Örnek kelimemiz C A L kelimesi. C ayna bitişti ve bağlantı yeriyle ayna bağlandı. Bir sonraki kelimemiz cemelün. Cemelün kelimesi de yine cim harfi mim harfine bitişti ve mim harfiyle bağlantılı bir şekilde kelimenin başında bulundu. Cehimun. Cehimun kelimesinde cim harfi kendisinden sonraki H harfine bitişti. Yine aynı şekilde. Evet, dikkat ederseniz gayet kolay. Bir sonraki örneğimiz cennetün. Cennetün kelimesinde de yine cim harfi aynı şekliyle nun harfine bitişti ve cennetün kelimesini bu şekilde tamamlamış olduk. Geçelim bir sonraki kelimemize, örneğimize. Aynı şekilde cebelün kelimesi de cim harfi B ile bir araya geldi. B'ye bitişti. Cim harfinin kelimenin ortasında ikinci harf, üçüncü harf olabilir. Dört harfli kelimelerde, üç harfli kelimelerde ortadaki harf olabilir. Bu durumda değerli arkadaşlar hem önceki harfe hem de sonraki harfe bitişme özelliğine sahip bir harfimizdir. Bu nedenle sağa ve sola, öncesi ve sonrasına bağlantılı bir kolu olmalı. İki kolu olmalı daha doğrusu, öyle söyleyelim. Burada elimizi kaldırmadan el yazısıyla bağlantıyı üstten de yapabiliriz. İlk bağlantıyı buyurun bakınız. Cim harfini hiç elimizi kaldırmadan ileriki safhalarda bu şekilde de yazabiliriz diye örneğimizi sizlere sunduk. Şimdi cim harfiyle ilgili ortada bulunma durumuyla ilgili örneklere geçtiğimizde yec'alü, buyurun, yec'alü kelimesinde öncesinde cimın y harfi var ve cimden sonra da ayın var. Her iki tarafa da bitişti. Geçelim bir sonraki kelimemize. Evet, ecmelü. Ecmelü kelimesinde yine ortada bulundu. Fakat güzel bir örnek. Elif kendisinden sonrakine bitişmediği için cim kelimenin ortasında başta yazılıyor gibi yazıldı ama mime de bitişti. Ecinnetün örneği de aynı örnek. E kendisinden sonraki harfe bitişmediğinden cim bir önceki olan harfe bitişmedi ama nun harfine bitişti. Racebe, bu da aynı şekilde Ra'nın kendisinden sonraki harfe bitişmeme özelliğinden dolayı cim bir önceki harfe bitişmedi fakat B harfine bitişti. Böylece Racabun kelimesinden sonra bir başka örneğimizde hicrun, hicrun veya hacerun kelimesi de aynı şekilde olabilir. Hicrun'da cim harfinden önce H harfi ona bitişti ve Ra'da kendisinden sonraki harfi olan Ra'ya da bitişti. Değerli arkadaşlar, şimdi cim harfinin kelimenin sonunda, yani son harfi olmasıyla ilgili yazım kuralına bakacak olursak, önceki harfe bitişir ve son harf olduğu için çanağını tekrar elde eder.
Buyurun bakınız. Evet, öncekine bir bağlantı kolu bırakıyoruz. Son harf olduğu için son lokomotif, son vagonu gibi düşünebilirsiniz. Artık orada kendisinden sonra harf olmayacağından çanağını tamamlamış oldu. Bu örneğimizde yine yukarıdaki gibi cımın el yazısıyla üstten bağlantılı şekliyle kelimenin son harfi olmasına örnek yazı olabilir bu. Aynı şekilde tekrar edelim. Bu da son örneğimiz olduktan sonra şimdi kelime örneklerimize geçelim. Cim harfinin kelimenin sonunda bulunma haliyle ilgili örneklere geçtiğimizde birinci örneğimiz el-haccu. El-haccu kelimesinde cim harfi kelimenin son harfidir ve önceki harfe bitişmiş ve sonra da kendi çanağını tamamlamış. Ahrace kelimesinde de yine önceki harf ra bir sonraki harfe bitişmediğinden cim harfi bir de kelimenin son harfi olduğundan tek başına yazılmış, serbest haldeki gibi yazılmış. Harace kelimesi de aynı örnek. Ve harfler de aynı, dikkat ederseniz. Harace, ahrace örnekleri aynı örnek sayılabilir. Evet, geçelim bir sonraki örneğimize. Me'aric, me'aricu. Evet, me'aricu kelimesinde de yine hep aynı örnekler denk gelmiş. Ra'dan sonra cim gelmiş. Dikkat ederseniz burada da serbest halde yazılmış. Fakat bu kelimeye bakalım. Felcun kelimesinde lam harfinden sonra cim gelmiş ve son harf olduğu için çanağını tamamlamış. Sevgili öğrenciler, son örneklerimize bu bölümde arkadaşlar yine cim harfinin üç tane cimın peş peşe yazıldığını düşünerek üçünü bağlantılı halde yazalım. Birincisi başta bulunma hali, ikincisi ortada bulunma hali, üçüncüsü de kelimenin sonunda bulunma hali. Her birine hareke verelim. C, C, C diye seslendirebiliriz. Yine aynı şekilde çalışmamızı aynı örnekle sürdürelim. C, C, C şeklinde okuyabiliriz. Evet, bir daha yazalım elimiz alışması açısından. Üç tane cımı başta, ortada ve sonda olmak üzere birbirleriyle bağlantılı şekliyle yazdık. Şimdi burada Hiç elimizi kaldırmadan el yazısıyla üç tane cimi üstten birleştirerek yazmaya çalıştık. Evet, biraz zorlandık. Sonuncu cim daha güzel olabilirdi. Bakalım bu nasıl olacak? Evet, bu daha güzel oldu. Cim. Elimizi evet alıştırdığımızda, el yazısı hızlı yazdığımızda bunları ileride daha da kullanabiliriz veya elimizi kaldırarak önceki örneklerdeki gibi yazabiliriz. Gelelim karışık örneklerimize. Bu örnekte cemilun kelimesini görmektesiniz. Cim harfi kelimenin ilk harfi ve kendisinden önce harf olmadığı için kolunu açmamış, bağlantısı yok ama kendisinden sonraki mime bağlantısı var. Bir sonraki kelimemiz el mücadeletü. El mücadeletü kelimesinde cim harfinden önce mim harfi var, ona bağlanmış. Cimden sonra da yine elif gelmiş, ona bağlanmış. Farklı bir kural geçmişti. Elif kendisinden sonrakine bitişmediğinden dolayı dala bitişmemiş. Dal da yine kendisinden sonrakine bitişmediğinden dolayı lama bitişmemiş. En-necmu örneğinde de yine cim harfi nun ile mim harfine bitişmiş. Son örneğimiz secdetün kelimesi. Secdetün kelimesinde cim harfi kelimenin ortasında bulunmuş ve kendisinden önceki sin harfi ile sonraki dal harfine bitişmiş arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Çalışmalarınızı tekrarlamanız, fırsat buldukça azimle, gayretle yazmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.